Şimdi buraya geldik. Çok güzel yerler falan görüyoruz. Şu anda hala yürüyoruz. Böyle bakıyoruz. Çok güzel yerler falan var. Bakın halay falan çekiyorlar. Böyle. Ama çok güzel bir yer. Şimdi başka yerleri size göstereceğim. Şu anda ama çok güzel dağlık alanlar falan var. Her yer yeşillik gerçekten bakın. Şu anda önümde yanımda Rüstem burada. Burada da genel yeşillik falan var. Gerçekten her yer yeşil. Yeşillik yani. Burada önümüzde biraz şey var, deniz var. Böyle ama çok güzel bir yer. Burada ağaçlar falan var. Böyle ama çok güzel bir yer. <laughs> Bugün hep çok güzel diyeceğim galiba. Bakın burada böyle şeyler var. Ağaçlar falan var. Böyle. Muhammed burada. Muhammed. Muhammed böyle. Şimdi böyle gidiyoruz hala. Gidiyoruz yani şimdi. Ama çok güzel yerler var burada. Zaten çekebildiğim kadar size çekeceğim. Ama biraz da yetişemeyebilir yani. Çünkü şarjım çok az yani. Ama ablamdan falan biraz çekerim. Bakarım yani ne kadar yetişebilirse çekerim yani. Öyle. Yani umarım çekebildiğim kadar çekerim. Umarım siz de beğenirsiniz. Çünkü dediğim gibi şarjım çok az. Yani umarım yetişir yani. Böyle şu anda gidiyoruz. Böyle annemler falan burada fotoğraf çekiyorlar. Annem, ablam. Böyle gidiyoruz şu an. Çok güzel ormanlık alan falan var. Şu an ormana doğru, doğru gidiyoruz. Böyle ama çok güzel bir yer. Göstereyim burada seni.
Evet, göster.
Böyle Rüzgar burada. Şimdi gidiyoruz hala. Ama gerçekten her yer yeşillik ve çok güzel bir alan. Yani evet çok güzel yani.
Aynen öyle.
Şu anda gidiyoruz. Böyle şu anda babam önümde. Burada hala çekiyorlar. Baksanıza. Ben de şu anda tam ortadayım yani. Ben de burada gidiyoruz yani. Bakın. Çok güzel bir yer. Şu anda hala gidiyoruz. Şu anda tam denize doğru gidiyoruz şu anda. Denizi size göstereceğim. Şimdi böyle gidiyoruz hala. Şimdi denizin orasını size göstereceğim.
Arkadaşlar Rusin'le Muhammed burada. Şu an tam buraya geldik. Çok güzel gölgen gözüküyor burada. Böyle annemler orada uzakta. Biz de şu an tam buraya geldik. Böyle. Ama yani çok yorulduk yani. Gelene kadar. Bir saniye size burayı göstereceğim. Yapma Ruslin. Bakın çok güzel. Burada yeşillikler var. Böyle. Şöyle şu anlık böyle. Şimdi gel yukarı çıkacağız, başka yerlere gidelim diye. Gidiyoruz. Koşa koşa gideceğiz. Şimdi arkadaşlar böyle fotoğraf falan çektik. Size oraları gösterdim. Burada ablam falan var. Şimdi gidiyoruz. Başka yerlere gideceğiz. Şimdi onları size göstereceğim. Ama çok güzel bir yer gerçekten böyle. Şu anda gene eski yerden şu anda gidiyoruz başka yerlere. Böyle. Ama gerçekten çok güzel.
Kahve içmeye gidecekler.
Evet, böyle şimdiden gidiyoruz böyle. <laughs> Öyle. Ama gerçekten çok hava var. Saçımı keşke açık bırakmasaydım. Fotoğrafta kötü olur ama neyse.
Ama önemli değil.
Evet, neyse.
Her türlü hallediyoruz.
<laughs> Evet. Şimdi birkaç fotoğraf çekeyim, zaten videonun sonunda size fotoğrafları gösteririm. Şu anlık gidiyoruz.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside
Şimdi arkadaşlar böyle babamlar falan kahve içiyorlar burada. Bir yere oturduk. Şimdi böyle biraz da zaten eve gideceğiz çünkü hava soğumaya başladı. Arkadaşlar bir yere gidiyoruz. Böyle ablamlar salıncağa bindi. Koskoca bir tane salıncak var. Oraya bindi. Böyle bir tane salıncak var. Şimdi orası size göstereceğim. Böyle. Çok güzel bir yer bakın. Şimdi ben de aşağı iniyorum size göstermek için.
Ne oldu?
Ben gidiyorum ya.
Ben
Benim arkamda
Ben tam sizin yanınıza geliyordum ha.
Ben arkadan bastım, tekmeledim evini. Şuradaki son filmi çok
Zor mu? Ge- ben geleyim mi?
korkunçtu. Ama binersen pişman olmazsın.
Ha tamam, o zaman gelmeyeceğim.
Ama ben tekmeledim seni.
Buradan ben gireceğim. Taşların üzerinden gideceğim. Bilmek istiyorum ama çok korktuğum için bilmeyeceğim ya. Ölmek istemiyorum, bu yaşta daha çok gencim. Evren, ölmek istemiyorum, o yüzden bilmeyeceğim. <laughs> Fatiha okumuşlar kendilerine. Neyse, gidiyoruz. Ben tavsiye çekeceğim ama yetişemedi yani.
Şimdi arkadaşlar ben de kaydırağa bineceğim ama binmeyeceğim ama çok e, merak ettiğim için biniyorum. Şu an ablam burada kamerayı çekiyor.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.